Merhaba, bugün çizgi algılayıcı modüle geçiyoruz. Çizgileri algılamak için, daha doğrusu beyaz üzerine siyah ya da siyah üzerine beyaz çizgileri algılamak için kullandığımız CN70 adında bir sensör var burada. Bu aslında iki tane küçük odacıktan oluşan bir kutu gibi düşünebilirsiniz. Bu odacıkların birinde infrared yani kızılötesi bir led var. Diğerinde de LDR dediğimiz, daha önce de ışık algılayıcı olarak kullandığımız bir elektronik eleman var. LED olan kutucuğun önündeki pencereden çıkan ışık aşağıya doğru geliyor ve burada aşağıdaki yüzeye çarptıktan sonra eğer burası yansıtan bir yüzey ise buradan yansıyıp bu ışığın bir kısmı yan odacıktaki LDR'ye geliyor ve burada ışık algıladığımızı sensör bize bildiriyor. Böylece aşağının yansıtan bir yüzey olduğunu anlıyoruz. Eğer alttan bir ışık yansımazsa da yansıtmayan bir yüzey olduğunu anlıyoruz. Bu ne demek? Aşağısının siyah ya da beyaz olduğunu anlayabiliyoruz demektir. Tabii bunu kullanırken bazı kurallara da dikkat etmek lazım. Bir kere eğer çok uzaktaysa aşağıdaki yüzeye sensörümüz, buradan yansıyan ışığın şiddeti yeterli olmayacağı için burada yüzey ışık yansıtsa bile bu ışık LDR'ye gelmeyecek ve burayı siyah algılayacaktır sensörümüz. Ya da eğer çok yakındaysa, çok az bir mesafe varsa çok hafif bir yansıma bile olsa siyah renkte çok hafif bir yansıma yapabilir. Buradan gelen ışık gene siyahı beyaz görmemize sebep olabilir. Onun dışında burada kızılötesi bir ışık çıkıyor demiştik. Gözümüzle göremiyoruz bu ışığı. Bu kızılötesi ışığı yansıtıp yansıtmaması da alttaki malzemenin görünür ışığa göre farklı olabiliyor. Yani biz bunu görünür ışıkta siyah gördüğünüz bir malzeme aslında kızılötesi ışıkta yansıtıcı bir özelliği olabilir. Bunu şuradan anlayabiliyorsunuz. Çizgi izlemek için yaptığınız yol hangi malzemeyi kullandığınıza göre değişebilir o yolu görüp görmemesi. Bazı boyalarda örneğin siz siyah boya sürersiniz ama bu infrared ışığı yansıtan bir siyah boyaysa onu beyaz görebilir gene sensör. Dördüncü bir kural güneş ışığı. Güneş ışığında da kızılötesi ışık var. Aynı zamanda bazı spot lambalarda da kızılötesi var. Bu dışarıdan gelen ışık eğer robot pistimizin üzerinden yansıyıp sensörümüzün içine girerse gene siyah bir yüzeyi biz beyaz algılayabiliriz. Yani güneş ışığı ya da spot ışık sensörümüzü aldatabilir. Beşinci bir konu, sensörümüzü yaklaşık olarak yere düz bakacak şekilde hizalamamız lazım. Eğer çok yamuk koyarsak bu sefer de yansıyan ışık çok büyük bir açıyla yansıyacağı için gene LDR'mizin olduğu kutucuğa girmeden başka bir tarafa gidebilir. Bu da yanlış algılamamıza sebep olabilir. Altıncı bir konu da 2 ile gene benzer ama 2'de arada bir mesafe var. 6'ya baktığımızda arada mesafe yok. Tamamen yüzeye yapıştırdığımız zaman sensörümüzü buradan çıkan ışık hiçbir şekilde yansısa da yan tarafa geçemeyeceğinden dolayı gene doğru bir algılama elde edemeyebiliriz. Bu kurallara bu sensörü kullanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sensörümüzü robotumuza takıp siyah beyaz algılamasını sağlayacağız. Bunun için yaklaşık şöyle bir yerleşim yapmanız gerekiyor. Bir de pist yapmanız gerekiyor. Sensörümüzün buradan yüksekliği, pistten yüksekliğini deneme yanılmayla ayarlayacağız. Biraz yukarı takacağız, biraz aşağı takacağız. Bakacağız hangi mesafede bizim pistimizin siyah çizgisini algılıyor ya da algılamıyor. Dediğim gibi pistin malzemesine göre ve yaptığınız siyah boyanın ya da siyah bantın malzemesine göre bu algılama mesafeleri değişebilir. Şimdi robotumuzun önüne sensörümüzü takacağız. Sensörün aşağıya bakması gerekiyor. Buradaki delikten bağlayabiliriz. Böyle geçirdikten sonra kolayca somunu sıkıp sabitleyelim. Evet, çok fazla sıkmanıza da gerek yok. Bu şekilde kalabilir. Bunu 12 numaralı porta bağlıyorum. Dijital olarak kullanacağım. Evet, bu şekilde bir yerleşim yaptım. Yerden mesafesini görüyorsunuz. Herhangi bir ekleme yapmadan bu mesafede kullanacağım. Sensörün yere olan mesafesinin doğru olup olmadığını anlamak için hemen küçük bir test programı yapacağız. Burada amacımız siyah gördüğümüzde sensörümüz siyah görürse biplesin. Görmezse de biplemesin. Bunun için 12'ye takmıştık. Pardon, şöyle. 12'de sensörümüz var. 12 numaralı pin eşittir 1 ise bu beyaz gördüğünde mi 1 veriyor, siyah gördüğünde mi onu da denemiş olacağız. 3 numaraya bağlı bizim kartımızın üzerinde bir tane buzzer vardı. Onu çalıştıracağız. Evet, sürekli tekrarla unutmuyoruz. Bunu robotumuza yüklersek şimdi göreceğiz. Evet, programı yükledim. Şimdi bakın siyah bantın üzerine geldiği zaman bunu algılıyor. Demek ki siyah geldiğinde bir sinyali alıyoruz. Ve aynı zamanda bu mesafemiz de siyah beyaz algılamak için uygun görünüyor şu anda. Bakın. Siyah geldiğimde bunu algılayabiliyorum.
Şimdi hatırlarsanız geçen derste robotumuzun önüne bir switch takmıştık ve çarp dön uygulaması yapmıştık. Bir yere çarptığı zaman duruyor, bir miktar geri gidiyor, ondan sonra sağa dönüyor ve tekrar ileri gidiyordu. Böylece bir alanda serbestçe çarparak dönerek gezebiliyordu. Şimdi bu aynı programı biraz modifiye edeceğiz. Aslında bunu direkt çalıştırabiliriz. Çünkü gene 12 numaralı porta switch bağlamıştık. Şimdi de çizgi sensörümüzü bağladık. Ve aynı bir engele çarptığında geri döndüğü gibi şu anda da siyah çizgiyi gördüğünde geri dönüp dönecek. Ama pistimiz biraz küçük olduğu için ben robotu biraz daha yavaşlatmak istiyorum. Burada yüksek olan şeylerimizi, bloklarımızı PWM ile düşük yapacağım. Daha düşük hıza getireceğim ki robotun pistten hemen çıkmasın. Yavaş yavaş hareket etsin. Böylece robot pistin içinde gezebilsin. Şu anda bütün yüksekleri düşük yapacağım. Ya daha doğrusu PWM kullanarak bunları düşüreceğim. Şunu da 10 yapalım. 100 benim için yeterli olur diye düşünüyorum. Burada da 2 tane var. 6'yı 100'e düşürüyorum. Ve 11'i 100'e düşürüyorum. Bunların hepsi zaten durma olduğu için düşük. Tamam, şu anda hızlarını azalttım. Sürelerini de biraz azaltayım. 1 saniye geri gitmesin. 0.5 gitsin. Sağa dönmeyi de azaltalım. 0.3 dönsün. Tamam, bu şekilde robotumuza yükleyelim. Şimdi açalım bakalım. Evet, çizgiyi görüp durup ve sağa dönüyor. Bu şekilde bu pistin içinde sürekli çıkmadan hareket edebilecek. Pistiniz daha büyük olursa tabii daha iyi olur. Daha çok döndürebilirsiniz. Şu anda küçük bir pistte bunu hareket ettirerek bunu yapıyoruz. Uygulamayı biraz daha farklılaştıralım. Şimdi robotumuzu çizgiyi içeriden takip edecek şekilde programlamak istiyoruz. Bunun için çizgiyi gördüğünde hemen sağa dönmesi lazım. Çünkü çizgi sürekli solunda kalacak. Dur dememize gerek yok. Bunu kaldırabiliriz. Geri dememize de gerek yok. Pardon. Bunları sileceğiz.
Evet. Şunları siliyoruz. Geri gitmesine de gerek yok dedik. Durmasına da gerek yok. Sadece çizgiyi gördüğünde sağa dönsün. 0.3 saniye kadar. Aslında buna bir süre vermemize de gerek yok. Çizgiyi gördüğü sürece dönsün. Görmezse düz gitsin. Böyle bir deneyelim. Dönmeyi yalnız ileri şurada yaptığımız şekilde bir teker sağ teker dururken sol teker ileri çalışıyor. Böyle yapmayalım. Farklı bir dönme yöntemi yapalım. Sağ tekeri geri çalıştıralım. Sol tekeri de durduralım. Şunu 0 yapalım. Sağ tekeri geri çalıştırmak için şu ileri komutuna bakıyorum. Burası 100, burası düşük. O zaman tam tersi yapacağım. Burası düşük olacak. Şurası da 100 olacak. Bunu yine PWM ile yapalım. Evet, tam tersini yaptım. Yani sol teker duruyor şu anda. Sağ teker de geri geliyor. Böylece gene sağa dönüyor ama hafif gerileyerek sağa dönecek. Bu programımızı yükleyip deneyelim. Evet, programı yükledik. Yalnız biraz önce şuradaki pimi 5 bırakmıştım. 9 yaptım. Onu düzelttim. Bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde bırakıyorum robotu çalıştırıp. Gördüğünüz gibi çizgiyi içeriden takip ediyor şu anda. Tek sensörle yapıyoruz bunu. Tabii biraz yavaş kalıyor. Bu normal. Bunu biraz daha hızlandırmak için sağa dönüşe belki biraz daha süre verirsek biraz daha fazla dönüp düz gidebilir. Tekrar buraya koyayım. Çizgiyi görünce sağa dönüyor ve beyaza gelince tekrar düz gidiyor şu anda. Gördüğünüz gibi içeriden takip edebiliyor şu anda. Bunu biraz daha hızlandıralım. Bunun için şunu yapacağız. Sağ dön komutunun altına biraz süre ekleyelim. Biraz daha fazla dönsün sağa ama çok fazla da değil. O zaman pistin ortasına doğru onu itmiş oluruz. Mesela 0.2 kadar sağa dön diyelim. Bunu tekrar yükleyelim. Yüklerken altına bir gene yükseklik koyuyoruz. Tekerleri çalışacağı için yükleme sırasında. Evet, yükleme yapıyor. Bu sırada yükleme yaparken motorlar çalışıyor, dikkat edin. Eğer motor yükleme yaparken durursa, bir yere sıkışırsa, mesela kablo buraya sıkıştırabilir ya da teker kayıp bir yere sıkışıp durabilir. O zaman kontrol kartını sürekli resetleneceği için yükleme de yapmayabilir. Hata verir yüklemede. Ona dikkat edin. Yani yükleme yaparken ya motorun kablolarını çıkartın, hiç dönmesin. Ya da böyle bir yüksek yerin üzerine koyun. Boşta dönsün sıkışmadan. Evet, şu anda yüklendi. Tekrar deneyelim.
Evet, biraz daha fazla dönüyor, biraz daha hızlı gidiyor görüyorsunuz. Yani bu ufak süreler robotun biraz daha rahat çalışmasını sağlayabiliyor. Ders notlarımızdaki bu uygulamayı yapmış olduk. Hapis robot uygulaması. Yani düz gidiyoruz. Çizgiyi görünce sağa dönüp tekrar düz gidiyor. Bu şekilde bu çizginin iç tarafından dolanabiliriz. Tabi çizgiyi izlemek için farklı yöntemler de var. Bu uygulamalara da bakabilirsiniz. Mesela burada otomatik park robotunda da düz bir çizgiyi gördüğünde sağa dönüyoruz. Sonra ikinci çizgiyi gördüğünde sola dönüyoruz ve park alanına gelip park ediyoruz. Şurada herhangi bir yerde bırakıp robotunuzu bu park alanına gelmesini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Burada örneklerini ve yapılış şeklini görüyorsunuz. Ya da bu şekilde slalomla tek bir sensör kullanarak düz bir çizgiyi takip edebilirsiniz. Ya da hafif eğimli olabilir. Çizgiyi geçtiği anda bir süre düz gidip sonra sağa dönüyor. İkinci geçişte gene bir süre gidip sonra sola dönüyor. Bu şekilde çizgiyi takip ediyor. Tabi bunlar tek sensörle yapılabilecekler olarak gösterdiğimiz örnekler. Normalde çizgi izlemek için biz iki tane sensör en az kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sensörleri yan yana bağladım. Bakın ikisi de aşağıya bakacak şekilde yan yana bağlı. Ve birini D2'ye, diğerini de sürücü kartındaki D12 numaralı porta bağladım. Bu şekilde iki sensörle nasıl çizgi izliyoruz? Bunun programını yazalım. Şimdi iki çizgiyle, iki sensörle izlemek için tekrar programı baştan yapıyorum. Bir kere eğer sağ sensörüm görüyorsa çizgiyi, demek ki çizgi sağdadır. O zaman sağa dönmem gerekiyor. O yüzden burada diyorum ki eğer sağdaki sensörüm, yani D2'ye bağladığım sensör, şuraya koyalım, 2, sensör 1 ise o zaman sağa dön diyeceğim. Kopyasını çıkardım. Eğer soldaki, yani 12 numaraya bağlı olan görüyorsa da sola dön diyeceğim. Başka ne olabilir? Eğer ikisi birden görürse siyahı, onun için V'yi kullanacağım. V komutunu daha önce görmüştük. Pardon, şunun kopyasını çıkardım. Hem 12 numara hem de 2 numara çizgiyi görürse demek ki direkt üzerindeyim zaten çizginin ve dümdüz gitmem lazım. Burayı da düz ileri yaptım. Evet, programımız bu şekilde. Sürekli tekrardan da içine aldım döngüye. Şimdi dönüşlerime bakalım. Geri doğru döndüğüm zaman robotum geri geri de gidebilir. Olduğu yerde de durabilir çizgi izlerken. O yüzden dönerken ileri doğru dönüş. Yani tek teker duracak, tek teker ileri gidecek. Bu şekilde bir dönüş yapmak istiyorum. Sağa dönerken sağ tekerimin durup sol tekerimin ileri gitmesi gerekiyor.
Biraz önceki kurguyu değiştirmem gerekiyor o yüzden. Şuradan sağ tekerim burası duracak. Sol tekerim de ileri gidecek. Burası yüksek, burası düşük olmalı. Evet, şuradaki PWM ile gene bunu değiştireyim ben. Burası 100 olsun. Pardon, burası 0 olacak, burası 100 olacak. Yanlış dedim. Evet. Sol yaparken de tam tersini yapacağım. Bu sefer burası ileri gidecek. Pardon, burası 0 olacak. Burası da ileri gidecek. İleri gidiş 100'e düşük, 100'e düşük, doğru. Bu şekilde yükleyelim. Evet, şimdi programı biraz daha düzelttim. Geri komutuna da gerek yoktu. Sağ, sol ve ileri kullanıyoruz sadece. Dönerken de bir teker ileri, bir teker de duruyor şeklinde dönüyoruz. Şimdi çalıştıralım. İlk başta siyahı görmediği için gitmedi. Siyah gösterdiğimiz gibi devam ediyor çalışmasına. Tabii biraz yavaş çalıştırıyoruz. İlk denemeler olduğu için yavaş çalıştırmak daha iyi. Pistimiz de küçük. Biraz aslında dönüşünü de hızlandırabiliriz. Ama gördüğünüz gibi iki sensörle çizgiyi takip ediyoruz.